Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta <clears throat> Subway Surf oynuyoruz. Ama diyeceğim de. Evet ama Subway Surf oynuyoruz. Tam tersi. Bugün arkadaşlar Roblox oynuyoruz ama Subway Surf oynuyoruz. Onu diyebilirim. Daha önce bir tane el attım. 9000 falan oldu puanım. Ben zaten Subway Surf oynayan biriyim. Belki yakında videolar gelebilir. Subway Surf'e like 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 like'lar gelirse. Arkadaşlar Subway Surf iyi oynayan biriyim ama nedense bunda kötüyüm çünkü mesela zıpla deyince hemen anında zıplamıyor. Birkaç süre geçince zıplıyor. Adamlar iyi yapmış. Bak mesela şöyle yuvarlanma falan var. Hoverboard var mı? Hoverboard yok. Allah. Arkasından ölüyordum. Öldüm. Anahtarım yok lan sana. İskelet. Geri nasıl çıkama? Hocam kardeşim ya. Bak bu ne mermur falan diyor ama nedense sesleri yok. Oyunu durduracağım bir. Seslerimi kaldırmışım. Ama sesler yok. Tamam. Ben de diyorum niye ses yok onun. Bir de müzik ekleselermiş acayip iyi olacakmış. Onu söyleyeyim. Oh. Ama bu altınlar ne işe yarayacak bilmiyorum. Yani bu kız. Ama yani bu altınlar ne işe yarayacak hiç bilmiyorum. Canlar çok hızlı geliyor. Aa! Ölürüm kardeşim ya. Oyun çok zor ama yani. Yemin ederim oyunlar çok zor. Oyun çok zor yani. Ha. Ha. Ama şopa gelecek.
Ha, coinler bu işe mi yarıyor? Dur bir çıkalım. Kaç coin'im var benim? 383. O zaman kendimize karakter alalım kardeş. Alıyorum, iskeleti gitti. Ama özelliklerim var mı bilmiyorum. Menü ya. Hani ben iskeletime ne oldu? Onun kazıkçı, yemin ediyorum kazıkçı. Kaç like bu yerden sonra oyunu bitiririm. Bak ne kadar çok like atarsanız <laughs> oyun oynamam o kadar uzun sürecek. Emin olun. Hop geliyor like'lar. Like'lar olduğu için dayanıyorum şu anda. Oh like'lar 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 beni yaşat. Bak birisi like atmadı. O like yüzünden az kalsın ölüyordum. Eğer bir kişi daha like atmasaydı ölüyordum yemin ederim ya. O bir like atmayan var ya. Adam olmayanın teki. Adam değil yani o like atmayan. Bak bu kadar güzel içerikler sunuyorum yani bir abone olmuyorsunuz Allah aşkına. Bak yine biri like atmadı. Kim lan o like atmayanlar? Ha kim lan o like atmayanlar? Ha kim? Kimse onun işini bitirdim. Neyse arkadaşlar videoda buraya kadardı. Sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.